Selam millet, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte hibrit farm nasıl yapılır? Şu an Survival Ametist'in en verimli farmı nasıl yapılır onu göstereceğim. İşte çankıdır, ay- yer ayarlamasıdır falan, nasıl görünüşü nasıl güzel olur falan her şeyini göstereceğim. Önce görünüşünü göstermek için tam en ortaya gideyim. Benim kırk dokuz claim olacak, yani o size gösterdiğim C L yap-, yaptığım an kırk dokuz C L bitmiş olacak. Bir de, e, bu kırk dokuz claim hibrit farmının verimini de göstereceğim size. Tohumlar büyüdükten sonra onun da videosunu çekeceğim. Yani bu videoda olacak o da. Şimdi minimap'e bakarsınız, sağ üstte minimap gördüğünüz gibi görünüşü çok güzel. Kalpler kalpli kalpli kalpli, tüm farmlar kalpli ve görünüşe özen gösteren insanlar elbet ki vardır. Gördüğünüz gibi yani görünüşü de güzel. Böyle baktığında da çok güzel gözüküyor. Tabii siz bunu toprak yerine şey de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Işıklandırması yetiyor çünkü. Ee, üstünü falan kapatmayacağım için, açık bir alanda olduğu için ışıklandırması dört tane, e, ışık yetiyor zaten bir kata. Şimdi ilk önce şimdi arkadaşlar farmın yerimi, farmın yerini nasıl yapacağımı göstereyim. Claim incele diyorsunuz, tamam mı? Kendinize bir alan seçiyorsunuz. Ben diyelim burayı seçtim. bir, iki, üç, dördüncüye geliyorsunuz. Pardon, dördüncü değil. Pardon, pardon. Yani bu tarafı seçtiniz diyelim. Bu tarafa geliyorsunuz. bir, iki, üçüncüye koydunuz. Şu şekilde yanları da uzattınız. Sonra şuraya da sayarak, bakın buraya sayarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzuncuda duruyorsunuz. Tekrar böyle ve tekrar böyle yaptıktan sonra ikili ikili koyuyorsunuz ve buraya da dokuz sayıyorsunuz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi karşıya bakarak yapabilirsiniz. Hiç saymanıza gerek yok. Bu şekilde daha da hızlı, daha pratik yapmış olursunuz. Gördüğünüz gibi yeri ayarladık. Claim incele diyelim. Ee, o köşeyi seçtiniz. Kendinize bir köşeyi seçeceksiniz. Yapacağınız her farmı o köşeden başlatacaksınız. Ben bu köşeyi seçtim. bir, iki, üçüncü bloğu tahtamı koydum. Zaten başa sarıp yaparsınız siz de. Şimdi toprakları en köşeye bir, iki, üç şeklinde koyuyorsunuz. Şu köşeleri üçünü koydunuz. Sonra orta, bakın ortaya bir boşluk, bir toprak, bir boşluk, bir toprak, bir boşluk, bir toprak, bir boşluk, bir toprak. üç tane en köşeye, bir boşluk, bir toprak, üç tane en köşeye, bir boşluk, bir toprak. Bu şekilde böyle bir görüntü alıyor. Şimdi bunu ortasını dolduruyorsunuz. Köşe şuraları kapatmayacak şekilde ortasını dolduruyorsunuz. Şu ben mod ayarlarından şeyi kapatayım. Şu envanter göstergesi nerede? Şunu kapatayım. Fener buraya kadar işlemiyor. Onu ben de anlamadım. Fener'in üç claim, üç chunk şeyi var ya. Ondan işlemiyor. Fener de şurada tam ortada, claim'in ortasında ve buraya işlemiyor. Şimdi hibrit nasıl yapılır onu göstereceğim size. Yani hibritin, hibritin, e, anlamı bir, e, bir sıra balkabağı, bir sıra karpuz. Konuşamıyorum zaten, saat erken, daha yeni uyandım gibi bir şey. Uyandığım gibi şu farmı yaptım. Şimdi bu farmı yapıyorum. Video çekeceğim. Son claim'i de video çekeyim dedim. Şimdi bal kabağını ekiyoruz. Gördüğünüz gibi bir sıra bal kabağını ekiyoruz. Şurası yanlış oldu. Bir sıra bal kabağı ektikten sonra onun bir yanına karpuz ekiyoruz. Bakın karpuz tohumu, bal kabağı tohumu. Bunun yanına da bal kabağı.
Bal kabağını ekiyoruz şu an. Bunun yanına karpuz. Yani anlayacağınız bir sıra çaprazlık bal kabağı, bir sıra karpuz, bir sıra bal kabağı, bir sıra karpuz. Bunun da an, bunun da amacı ne? Karpuz yani seed boost dediğimiz e, tohum boost'u. Yani karpuz büyüyor, piston kırıyor, ardından bal kabağı büyüyor. Karpuz büyüyor, kırıyor, bal kabağı büyüyor veya bal kabağı büyüyor. Yani bu şekilde bu tohumlar birbirini boostlamış oluyor. Zaten envanterden de gördüğünüz gibi ben şu an karpuz ekiyorum. Şimdi bal kabağı ekiyorum. Şu an karpuz ekiyorum. Yani bu şekilde siz de farmınızı çok rahat bir şekilde yaparsınız. Hibrit farmda şu an sunucunun en verimli farmı denilebilir. Nerf de gelse, buff da gelse etkilenmezsiniz. Öyle söyleyeyim. Işıklandırmasını da göstereceğim. Her şeyini göstereceğim. Ben ilk katı yaptıktan sonra videoyu bir durduracağım. Ardından ee, şey yapacağım. Tüm katlar bittikten sonra, pardon. Bakın gördüğünüz gibi şu en köşeye geliyorsunuz. Ondan sonra duruyorsunuz. Piston koyması da bu şekilde. Bir sıra çapraz piston, bir sıra şey toprak. Bir sıra piston, bir sıra toprak. Bir sıra piston, bir sıra toprak. Zaten bu ortadan başlıyorsunuz. Bakın şu tohumdan başlıyorsunuz. İki, to iki toprak üst üste koyup alttakini kırıyorsunuz. Bir piston, bir toprak, bir piston, bir toprak, böyle çapraz bir şekilde oluyor. Ondan sonra en ortaya geliyorsunuz, claim'in en ortasına. Yukarı çıkıyorsunuz bu şekilde. Sonra şu köşelere şu çıkıntıları koyuyorsunuz. Bu çıkıntılar koyulmalı. Unutanlar oluyor farm yaparken. Çok sıkıntı çıkarabiliyor çıkıntılar. Hmm. Farm yapımı basit. Benim kanalda önceki farm yapımı şu an sunucuda en verimi düşük farmlardan biri. Çünkü ee, o bal kabağı farmı. Bal kabağı yapmanızı kesinlikle önermem ki bal kabağı farmı olanlar farmını satma, elinden çıkarmaya çalışıyor. Hayır, çıkarmayın. Ee, yani kırk dokuz C L bal kabağı farmını hibrite çevirmeniz sizin iki saatinizi alacaktır. Arkadaşınızla birlikte yaparsanız maksimum bir saatinizi alır. Hani yapın. Hibrit yapın, satmayın. Çünkü pasif gelir denilen bir şey var. Hani bir yerden para gelsin, anladınız mı? Şimdi gene böyle ekiyorsunuz. Ben bu sıra bittikten sonra videoyu durduracağım. En üst kata geldiğimde tekrar başlatacağım. Sulamasıdır, ışıklandırmasıdır, nasıl yapacağınızı göstereceğim. Ardından videoyu sonlandıracağım. Gördüğünüz gibi tohumlarınızı ektikten sonra bir üstüne geçiyorsunuz. Ben bu sırayı da göstereyim. Bakın en köşeye geldiniz. Bizim seçtiğimiz köşe neresiydi? Bu köşeydi değil mi? Bu köşeye geliyorsun. İki toprak üst üste, altını kırıyorsun. Piston, toprak. Piston, toprak. Piston, toprak. Bakın. Pistonlar bu arada bu çıkıntılara hiçbir şey gelmeyecek şekilde ayarlayacaksınız. Çıkıntılara gelmeyecek. Bakın tekrar toprak, tekrar piston. Bakın dikkat ediyoruz. Dikkat edin. Bakın. Buraya geldi. Bu çıkıntıya taşırmadan tekrar toprağımızı koyuyoruz. Bakın çıkıntıya geçirmiyoruz. Gördüğünüz gibi. Pistonumuzu koyuyoruz tekrar. Ve bu şekilde Bu katı da tamamlamış oluyoruz. Siz de bu şekilde yaparsanız farmınız güzel bir şekilde verim alabilirsiniz. Neyse, ben farmı tamamen bitireyim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an en üstüne geldim farmın. Şimdi farmın e, bu kalp şeklini nasıl yapacağız, sulamasıdır, ışıklandırmasıdır, nasıl yapacağız onları göstereceğim. Şimdi kendinize kalbin duracağı yönünü seçin. Mesela benim kalpler bu tarafa bakıyor. Şimdi ben geliyorum. Bakın bu çıkıntının tam ortasına ikinci pistona koyuyorum. Sonra tekrar bu çıkıntıdan ikinci piston. Buradan ikinci piston. Yani tam ortada bir artı şekli oluşturuyorsunuz. Ondan sonra yanına böyle bu şekilde bir şey. Yanına bu şekilde bir artı. Gördüğünüz gibi artı iki tane şey artı oluşuyor. Sonra arkasına da bir tane artı çizdikten sonra üç tane artı oluşmuş oluyor. Bir tane de burada şey olacak. Şimdi siz burayı bir çapalandırın. Burayı bir ekin. Ben mesela ekim gene bir karpuz, bir bal kabağı. Ektikten sonra gene üstüne iki kat çıkıyorsunuz. Pistonudur. Bakın tam nokta, yani tohum olmayan yere gelecek piston. Buraya da aynı şekil koyuyoruz. Bakın yine tam tohum olmayan şekle geldi. Buraya da aynı şekil koyuyoruz ve buraya da bir kapatayım. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi e, şu an bir kalp şekli aldı üst taraf. Nasıl böyle minimap'te güzel gözükecek? Etrafını deniz feneriyle kaplıyorsunuz. E, şu an benim yaptığım yerde bir şey gözükmüyor minimap'te gördüğünüz gibi. Ben sonrasında lobi çekip size göstereceğim nasıl olduğunu. Şimdi bakın deniz fenerlerini koyuyoruz. Aman dikkat edelim şöyle. Tamam. Gördüğünüz gibi deniz fenerlerini koyduk. Ve bu şekilde ben diğer claimlere yol çektim. Siz ilk claim'dir. Bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi ışıklandırmayı göstereceğim. En üstü böyle yaptınız. Şimdi bakın yukarı çıkar, yukarı çıktık ya toprak koyarak. Toprakları kırıyorsunuz. Bu şekilde bakın. Kafanızın yani bir toprak sizin e, oyuncunuzun yarısını kaplayacak. Ortadan ikinci çaprazlama ikinci şeye geliyorsunuz, toprağı kırıyorsunuz. Ortadan ikinci toprak, ortadan bir, iki, ikinci toprağa geliyorsunuz, kırıyorsunuz, ışık koyuyorsunuz. Tekrar aşağı inip gene aynısını yapıyorsunuz. Bu şekilde ışıklandırmasını da yapmış oluyorsunuz. Sulamasını da göstereceğim. Totalde beş tane su kovası yetiyor. Ee, bir klime sulaması için. Şimdi bakın tekrar şuralara da ışık koyalım. Aman yanlış koyduk. Sorun değil. Ben şimdi şeyini de göstereceğim. Ee, nedir o? Verimini falan da göstereceğim. Ne kadar oluyor. Tohumların büyümesini bekleyip en son verimlerini göstereceğim sizlere. <clears throat> Geliyorsunuz kleminize. Gördüğünüz gibi şöyle çıkıntılar ayarlamıştık. Bir buraya koyuyorsunuz, bir buraya koyuyorsunuz, bir buraya koyuyorsunuz, bir buraya koyuyorsunuz. En sonunda ışıklandırmaları yapmıştık. En aşağı kadar kırmıştık. Buraya koyuyorsunuz suyunuzu ve sulama işlemi de bu şekilde ve claim'iniz bitmiş oluyor. Hani sunucunun en verimli şu an hibrit farm bu şekilde.
Hani bu kadar. Görünüşünü de göstereyim. Ben bir lobi çekeyim geleyim. Hemen girelim tekrar. Bakın gördüğünüz gibi burası da kalp şeklini aldı ve totalde tam claim'in ortasına gittiğimizde home fener çekelim ve en üstten bakalım. kırk dokuz claim'imiz bitmiş oldu. Ee, bu şekilde de aşağıya da göstermeme gerek yok zaten. Bakın kalplerin hepsi bu tarafa bakıyor. Bunu da ayarlarsanız farmınız çok güzel gözükür. Gördüğünüz gibi kırk dokuz claim. Şuradan da claim oluşturdan göstereyim. Bakın kırk dokuz claim farmımızı yapmış bulunmaktayız. Ee, Discord sunucumuzda bir milyon dinar çekilişi var arkadaşlar. Onlara da katılmayı unutmayın. Neyse biz şimdi bu farmın verimini gösterelim. Evet beyler, şu an e, tohumlar büyüdü. Birkaç tane büyümeyen kaldı en köşede, bakın görüyorsunuz. Birkaç tane büyümeyen kaldı ama çoğunluğu büyüdü tohumların ve şimdi şeylere bakacağız. Verimi nedir ne değildir bir ona bakalım. Şimdi ben az önce sattım, bir verimine azıcık da olsa baktım. Şimdi bir ürünü sat diyelim. kırk beş geçe satacağım. Tam ortalamasında bakarız. kırk beş bunu sattık. kırk altıda bunu sattık. Yani kırk altıda bakacağız beyler. Ee, on üç on bir, on üç on iki, kırk altıda videoyu tekrar başlatacağım ben. Evet arkadaşlar, şu an üç saniye kaldı. Hemen bakıyoruz. kırk beş, kırk altı oldu gördüğünüz üstte gördüğünüz gibi. kırk altı tıkladık. sekiz yüz dinar karpuz, iki yüz yirmi beş dinar da, e, bal kabağı var. Yani bu da bin yirmi beş dinar yapıyor. bin yirmi beş dinara, e, günlük vurduğumuzda falan totalde bir buçuk M, bir M, bir M, bir milyon dört yüz yetmiş K civarı bir şey yapıyor. E, ben zaten ekrana yazmışımdır şu an ne kadar olduğunu. bir milyon dört yüz yetmiş K günde verimi bu şekilde. Ee, hani gerçekten hibrit farm çok verimli bir farm. Onu söyleyeyim. Benimki kırk dokuz claim. Günde bir nokta dört buçukla bir milyon dört yüz elli K ile bir buçuk M arası veriyor gördüğünüz gibi. Ki, e, daha büyümeyen tohumlar vardı herhalde aşağıda. En az önceki baktığımda videoyu başlatmadan. Neyse. Bugünlük bu videomuzda bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi Discord'umuzda bir milyon liralık çekiliş var. Ona da katılmayı unutmayın. Discord'a gelin, videoya like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.